NEYSEMA Ney Atölyesi'nden herkese kucak dolusu selamlar. Değerli arkadaşlarım, ismimi bilmeyenler var. Benim ismim Mücahit, soy ismim Işıklı. Tanıştığımıza memnun oldum. Tanımayanlar varsa tekrar. Değerli arkadaşlarım, bu dersimizde Aşiran perdesinin nerede olduğunu sizlere göstereceğim. Aşiran perdesi dediğimiz olay ne? Aşiran perdesi neyin arka perdesi? Boş hali. Yani bu arka perdede hangi notalar var? 1. Mi var. 2. Fa var. 3. Fa diyez var. Mi'yi nasıl üfleriz? Mi başımız iç taraftayken mi olur. Fa orta. Niye ortalıyorsunuz? Fa oluyor. Fa diyezde başınızı en böyle kastığınız nokta var ya, orası da fa diyez oluyor. Artık aşiran makamını sizler de üfleyebileceksiniz. Aşiran makamı diyorum. Aşiran perdesini sizler de üfleyebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar bakın. Mi. Arka perde açık. Boş yere koyuyorum. Perdeyi kapatmıyorum. Fa. Fa diyez. Mi, fa, fa diyez. Yani bunu nasıl teyit edebilirim? Bakın. Bir oktav üstünü çalarak bunları teyit edebilirsiniz. Arkadaşlar, aşiran perdesi neden önemli? Aşiran perdesi ney taksimlerinde kilittir. Bu kilidi açmadan burası resmen bir kilit. Bu kilidi açmadan güzel ney taksimi icra edemezsiniz. Ancak şu yukarılarda dolanırsınız, aşağı inersiniz. Dolanırsınız, aşağı inersiniz. Dolanırsınız, aşağı inersiniz. Zaten buradan sonrası dem ses. Böyle re diye gidiyor. Re, ne, re, do, yani yegah, çargah, segah. Öyle aşağı doğru iniyor zaten. Kaba sesler burada. Bu portrenin altında. Orta sesler burada. Tiz sesler de yukarıda. Kabaca anlattım. Mesela ney taksimi icra ediyorum. Hep kullanıyorum. Bu olmazsa olmaz neydi? Çünkü dem seslere geçerken hep bu kilidi kullanacağım. Bu kilidi açmadan alt kata inemiyorsunuz. Zaten neyde de en güzel sesler dem sesler. Dem sesleri iyi çıkartamıyorsanız ben de çalışıyorum. Ben de bazen iyi çıkartamıyorum. Çalışmadığım zamanlar ne yapıyorum? Antrenman yapıyorum. Sesimi toplamaya çalışıyorum.
Ki ben takriben 10 küsur yıldır üflüyorum. Üflememe rağmen dudaklarım gevşiyor. Ondan sonra ne oluyor? Dem sesleri çıkartamıyorum. Ben ne yapıyorum? Bir iki gün çalışıyorum. Öyle dem sesleri çıkartıyorum. Şimdi arkadaşlar bana söylüyor. Hocam dem sesleri çıkartamıyorum. Dem sesleri çıkartmak için devamlı ney üflemek lazım. Ney üflemeyi bırakmamak lazım. Her gün düzenli üflerseniz demsesleri çıkartırsınız arkadaşlar. Demsesler olmazsa olmaz neyde. Ama ilk olarak dem seslere başlarken de arka perdeyi açın. Fa diyez, fa, mi olarak başlayın. Ondan sonra yegah yani re, kaba re diyorum ben yegah'a. Re, do, si, la, sol. Bunlara çalışın dem seslerde. Mesela yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları yaparsanız işiniz daha hızlı çözülür, daha hızlanır. Mesela fa, fa diyez pardon. En dışta, dış, fa, orta, normal, mi, iç, dik. Bu şekilde üflediğinizde bulursunuz. Mesela bir ney taksimi icra edin. Mesela fa, mi'yi nerelerde kullanıyorum? Fa, mi, re, mi, fa. Mesela Uşak Saz Semaisi'nin birinci hanesinde. Sol, la, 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 si, la, sol, la, sol, fa, sol, la, si, la, si, sol, do. Bakın. Gördüğünüz gibi her yerde kullanabilirsiniz. Bunları öğrenmeniz arkadaşlar sizin faydanıza olur. Teyit edemiyor musunuz? Şöyle teyit edin. Bir oktav üstüne alın. Fa, mi, fa diyezden başlayın.
Aynı ses. Sadece basamak düşük. Natürel fa'yı alıyorum. Acem fa'sı. Bakın hiç pozisyon oynamıyor. Peki mi nasıl? Böyle de keşfedebilirsiniz. Parçaları transpoz etmeye çalışın. Mesela mi, fa gibi arkadaşlar. Böyle de bulabilirsiniz. NEYSEMA Atölyesi'nden kucak dolusu selamlar. Değerli arkadaşlarım, kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonuna basıp abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler. Neyse.